Ey mülkün ve saltanatın ve bütün varlıkların sahibi, gözden uzak, gönle yakın, her şeye kadir olan Yüce Mevlam. Sen sana sığınanların ellerini boş çevirmezsin. Sevmezsin zira sana el açan kullarına hayır demeyi. Sana güvenenleri sahipsiz bırakmazsın. Senden bizim için hayırlı olacak, aklımızdan geçen veya düşünemediğimiz bütün güzellikleri diliyoruz. Beklenmedik nimetlerini istiyoruz. Beklenmedik şerlerden bizleri korumanı diliyoruz. Vermekle, ihsan etmekle senin hazinelerin tükenmez ki. Korumakla, gözetmekle gücün ve kuvvetin azalmaz ki. Senin için yorgunluk olmaz ki. Allah'ım, sen arz ve semavatı ayakta tutansın. Hamdlerimiz yalnızca sanadır. Tevekkülümüz yalnızca sanadır. Kulluğumuz yalnız sanadır. Ne senden başka Rab biliriz, ne de yolundan dönmeyen niyetimiz vardır. Bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz hatalarımızı, günahlarımızı affet ne olur Rabbim. Amin.